Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk.
Yine dünyanın bir yerlerinden selamlar. San Francisco'dayız bugün. Bayağı güzel şeyler yaptım da onları çok fazla kaydedemedim. Alcatraz'a falan gittim işte, bu hapishanelere gezdim, müzeleri gezdim bayağı. Kayıt almadım çok fazla. Size daha güzel farklı şeyler göstereceğim. Daha eğitici, daha böyle derin şeyler göstereceğim. Turistik şeylerden ziyade. Efsane bir video olacak. Size business'ın en üst seviyelerindeki insanların nerelerde takıldığını göstereceğim. Biraz daha startup, girişim, eğitim üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Hazırsak nefis bir Kaliforniya, San Francisco yönünden başlıyoruz.
Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might.
Evet, nefis bir günden herkese selamlar dostlar. Stanford Üniversitesi'ndeyiz. San Francisco'dayız. Stanford Graduate School of Business Knight Management Center'dayız. Burası benim için biraz değerli bir yer. Eski hayallerimin kapsadığı bir yer. Şimdi anca gücümüz <laughs> yetiyor mu denir ona? Hikayeyi biraz anlatacağım size. Benim burayla alakalı böyle değişik anılarım var. Stanford benim her zaman gitmek istediğim şey de okuldu. Yani Stanford Business aslında. Çünkü buranın kritik bir yeri var. Yani business dünyasının en kritik yeri aslında burası. Çünkü direkt kapitale erişimin var, direkt San Francisco'ya erişimin var, direkt Silicon Valley'e erişimin var. O yüzden böyle en üst düzey business insanları burada yetişiyor. Yani çevrenizdeki o hani her zaman anlattığımız konu var ya, siz çevrenizdeki 5 kişiden ibaretsiniz diye. İşte o çevrenizdeki 5 kişi o Stanford'a geldiğinizde o tayfadan oluyor.
Buradan genelde yetişen sağlam öğrenciler işte bu Facebook kuran, Google'ı kuran, bilmem neyi kuran o insanlara dönüşüyorlar. O tayfanın içinde oluyorsunuz. Direkt o dünyanın içine girmiş oluyorsunuz. Çok sağlam bir eğitim. Şimdi buradaki artık business eğitimi de tamamen AI startup konseptine döndü. Yani AI üzerine eğitimler veriyorlar. İşte MBA, bu graduation dediğimiz zaten master temsil ediyor veya doktora. Biz zaten MBA'mizi yaptık. Ben zamanında buraya gelmek istediğimde işte o zamanlar hem paramız yetmedi diyelim, hem vizyonumuz yetmedi diyelim, hem o kadar disiplinli değildik ya da diyelim. Kolay işler değil. Biz Anadolu Lisesi okuyan insanlarız. Yani özel, özel liselerde de okumadık. O yüzden buralara böyle burslu gelebileceğimiz bir imkanımız yoktu. Ben üniversiteyi burslu okudum. Mühendisliği de burslu okudum. Master'ı da burslu okudum. Zaten paramız yoktu ya. <laughs> Anladın mı? O yüzden çok da konuşulacak bir şey yok. Şimdi bir tane programa başvurdum burada aslında. Yani onun karar aşamasındayım. Çünkü artık her şeye imkanımız var. Allah'a şükür ama bu yaşımızda da şimdi şey durumu var. Zamanla alakalı durum biraz daha kritik hale geliyor. Yani bu zaman yatırımını yapmalı mıyım? Yoksa işte başka şeylere mi yönelmeliyim falan gibi o insanın kafasındaki hikayeler. Bir de ben Miami'deki hayata çok alıştım. İşte uyanıyorum, ben işte anladın mı, denizi izliyorum, jet ski yapıyorum, dövüşe gidiyorum, meditasyon bilmem ne, hani anladın mı? Çok sahile gidiyorum falan. Şimdi bu San Francisco'ya eğer taşınırsam bambaşka bir dünya, daha soğuk, işte daha böyle şehir, daha farklı insanların olduğu bir dünya. O aşamadayım aslında. Başvuruyu yaptım. Yazı burada geçirebilirim. Bu bir program aslında. Hani AI Startup üzerine bir program. Hem burada venture'lara access'in var. Hem buradaki network'ün direkt içine giriyorsun. Hem de konu aslında üniversite değil. Konu o çevrenin içinde bulunma hali. Videoyu yapıyorum ki buradan böyle o, anladın mı, sondaj olarak o vizyonu böyle aşılayabileyim size diye. Eğer öyle bir yolculuğa girecekseniz buralar sizin doğru adresiniz olacak tabii ama biraz hikaye imkansıza yakın ama impossible is not. Şimdi biraz detaylı bilgi vereyim buralarla alakalı. Daha master düzeyindeki bölümlerde işte MBA bölümü var. 2 yıllık. MSX var. O 1 yıllık. Biraz daha işte 9-10 yıllık yönetici tayfanın katılacağı şey.
Doktora programı var. O da işte 5-6 yıl falan sürüyor. Dünya genelinde de business'ta Harvard, Wharton ve Stanford olarak o ilk üçü paylaşan bölümdeler. Benim favorim Stanford. Buradaki en kritik konu bence eğitim yaklaşımında. Çünkü daha fazla case study üzerinden ilerliyor. Yani o teorik eğitim değil, sana gerçekten bir startup'ı kurdurup ölçeklendirme yolculuğuna seni sokuyorlar. Zaten eski mezunlarından da bunu çok net olarak görebilirsiniz. Şimdi Stanford Venture Studio var. İşte o senin o gelişimi kurup büyütmen de sana yardımcı oluyorlar. Stanford Garage diye bir inovasyon kulüpleri. Orada işte MBA öğrencilerinin o fikir yolculuğunu biraz daha oturttukları alan. Yatırımcı erişimi konusu var. Yani direkt işte Sequoia veya Andreessen Horowitz gibi insanlara direkt erişimin var. Direkt o yatırımcılarla görüşebilme ihtimalin var. Yani bu networkleri sağlamak imkansıza yakın şeyler. Ya da direkt yaptıkları yani direkt unicorn örnekleri var. Instagram, DoorDash, LinkedIn, Snapchat, Google, bunların Stanford öğrencilerinin kurduğu şeyler. Veya Phil Knight mesela, Nike'ın kurucusu. Şu an mesela Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanı Penny Pritzker bu. İşte kabul ve başvuru için GMAT'ten 750'lerin falan üzerinde bir şeyler almanız lazım. TOEFL'lar bilmem neler falan ortalama 3.8'in üzerinde olacak. Yani hepsi olursa ve işte o mülakatları da geçerseniz ortalama senelik 140 bin dolarlık bir masrafla başlayabilirsiniz. İşte zaman önemli bir kavram. Yani eskiden buralarda olmam lazım, anladın mı? Böyle 22'de 23'te falan burada olsaydım. Allah Allah. Şu mindset'im olsaydı olabilirdim bu arada, biliyor musunuz bak. Şu yoktu bizde yani. Yani imkansızın olabileceği düşüncesi yoktu. İşte o zaman o inanç eksikliğinden kaynaklı. Mesela şu anki bilincimde şey yok yani, anladın mı? Hani her bir şeye böyle o gönülden inanıyorsan ve gerçekten o işin içindeysen imkansız diye bir şey ortadan kalkıyor. Çünkü <laughs> Yaradan'ın gücü her şeyin ötesine geçiyor ve oluyor yani. Emin olun. Biz o zaman aytalık oraya gidelim, oradan sekelim, oradan kaçalım, oradan bilmem ne yapalım falan filan. Neyse. Yani hayalimiz gene vizyonumuz <laughs> vardı ama anladın mı? Buralara yetmedi. İşte şöyle bir konu da var ortada, onu da söyleyeyim size. Şimdi okuduğumuz liselerde de mesela işte benim eski kız arkadaşım mesela direkt burslu olarak USC'ye girmişti. Onunla mesela konuştuğumda şeydi, onların lisesinde direkt mesela ÖSS'ye çalışma yok. Direkt buranın işte o sınavına çalışma var. Direkt buraya kasıyorlar. Biz dershaneye gidiyorduk, ÖSS'ye gireceğiz diye bilmem ne. Yani daha aslında o liseden başlamanız lazım hikayeye. Hatta hani ilkokul bittikten sonra direkt o yolculuğa hazırlamanız lazım kendinizi. Ve o yolda kalmanız lazım. O disiplinde kalmanız lazım. Yani aile konusu biraz önemli o yüzden, ya da böyle küçükken bir mentörün falan sizi yakalaması lazım ya da sizin o mentörü yakalamanız lazım.
Ki o vizyonun içine, anladın mı? Direkt zamanında girebilin diye. Anlatanlar da genelde sıyırıyorlar. Ben mesela Elon Musk'ın falan hikayesini dinliyordum öyle. Yani anladın mı? Yok işte Afrikalar bilmem neler. Liseye babası anlatıyor. Liseye giderken Rolls Royce'la gidiyormuş yani. Oradan sonra o, anladın mı? O tabanla beraber bir şeyler build edilebiliyor ama çok farklı hikayeler de var. İmkansızı başarmak da mümkün. Çok farklı şeyler de doğurabilirsin. Ya da biraz tiyo vereyim ben <laughs> size. Bunu yapmayın da hani aklınızda bulunsun. Gelin abi Stanford kenarına. Öyle gelin kampüste bir takılın. Bir manita yapın kendinize. Anladın mı? Yandan okuyun yani. Yakışıklı adamsınız oğlum. Türk çocuk. Türk adamsınız. Nerede bulmuşlar? Anladın mı? Yandan manitanızla okuyun oradan. Bakın bakalım notlarda falan neler oluyor. Oradan içeriye doğru. Lan yemek yemeye geldik. Yemek yok. I was looking for some burger.
Really? It's done already.
Done? No burger? I'm so hungry though. No burger? Done? Okay. Is there any other place I can eat? The other one? Thank you.
Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crushed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pits.
Startup kurmuşlar. 23 yaşında hatta. 26 milyon dolar yatırım almışlar. Şimdi onların yanına gideceğim birazdan. Onların ofisini göreceğim hem. Onları da kaydederim buraya. Böyle genç girişimcilerin inanılmaz bir başarı yani. Helal olsun. Onların startup'ını da bir konuşacağız. Stanford'da var ya, o kadar garip duruyorum ki şu an. İnsanlar uzaylı görmüş gibi bakıyorlar bana. Tipe baksana. Can I help you, sir? Bu bölüm biraz müze gibi olmuş. En sevdiğim konu biliyor musunuz? Savaşlar ve tarih. Tarih ve savaşlar. <laughs> En sevdiğim konu. En zayıf noktam yani. Komutanlar, onların hayatları daha derin hatta olarak. Bu bölümde İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Navy üst, yani Navy donanması, deniz donanması için Bak mesela çalıştırdıkları yerler New Caledonia, New Guinea, Mono Island, Pacific Region'daki Okinawa. Bu herhalde bir Japon adası. Pacific Region'daki onların çalışmaları, biliyorsunuz o Pearl Harbor falan dönemleri. Bu gösterdiğim kule komple Robert Tower'ına yapılmış. Robert Tower şu arkadaşımız herhalde. İkinci Dünya Savaşı'nda savaş pilotluğu yapmış. Daha sonrasında da Hollywood'da oyuncu olarak devam etmiş. Los Angeles'ta vefat etmiş. Tanıdığımız yerler biliyorsunuz. 2016'da herhalde. Buraya da öyle bir şey yapmışlar. Çok detaya girmeyelim. Buranın yalnız kampüs ortamını çok beğendim ya. Çok güzel yani. Thank you so much, sir.
Thanks for coming in. Have a great afternoon.
Yeah. Thank you. Thank you.
Enjoy the campus.
Thank you so much. İnsanlar çok welcoming bir kere. Yani çok şeyler, sıcaklar. Biraz görüntüm itibariyle genç girişimci kardeşlerimizin yanına gideceğiz. 26 milyon dolarlık yatırımlarını konuşacağız. Girişimlerini konuşacağız. Paylaşımları da sizin için yapıyorum. Bak bunlar hep çok güzel örnekler. Buralara ayak izlerimi bırakıyorum. Artık biz yapamadıysak siz yapacaksınız yani. Bize böyle anlatılmadı. Bize böyle anlatsalardı kafayı bozmuştum yani. Şimdi bu üniversite muhabbetinde ben şeyim biliyorsunuz, üniversitelere falan çok okusak da üniversiteleri taşlayan bir taraftayım. Çünkü her yerde işte binadan dönme, dershaneden dönme, üniversiteye döndü olaylar. Üniversite dediğiniz şey, eğer okuyacaksanız çok ciddi size imkanlar veren, uygulama şansı veren ve aynı zamanda size network katan bir şey olması lazım. Konu bu. Onun haricinde diplomaymış, bilmem neymiş, bunlar tıraş. Kimse bunlara bakmaz. Öyle bir dünyada da yaşamıyoruz. Eğer diploma almak ve güvence için üniversiteye gidiyorsanız sadece hayatınızdan kaybedersiniz. Bu sadece size kaybettirir arkadaşlar. Ama ben diyorsanız ki çok sağlam bir network ortamına gideceğim. Orada uygulamalı olarak şeyler yapacağım. Yurt dışı olanaklarını kullanacağım. O bambaşka bir kafadır. Onu yaparsanız ve kendinizi geliştiren biriyseniz zaten istediğinizi alırsınız. Onun haricinde tekrar ediyorum, hiçbir şekilde üniversite okumayın. Bu yoksa okumayın. Yani Türkiye'de de hangi üniversitedir o? Boğaziçi olabilir. ODTÜ'nün falan ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Koç olabilir burslu gidebiliyorsanız. Sabancı olabilir. Onun haricinde de bence çok yalan dolan, iti mütü falan salın yani.
Yani böyle üniversiteyi kötülemek için konuşmuyorum bu arada. Kimse böyle şey anlamasın yani. Ha, Bilkent olabilir. Ama oradan da yurt dışına sekmeye çalışmanız lazım bir şekilde. Mezun ve şu an çalışan arkadaşlar için MBA'yi öneriyorum. Hani sağlam bir böyle AI üzerine, marketing üzerine falan MBA yapabilirsiniz. Şirketinizi kullanmaya çalışın orada da. Şirketten burs isteyin. Onlar ödesinler. Çünkü sen yani kendi zamanını vereceksin. Hatta işten sonra gitmenizi öneririm. Yani böyle saat 7-10 hafta içi programları, hafta sonu programları işinizle beraber yaparsanız çok etkili olur hayatınızda. Yine diploma ile alakalı bir konu değil ama yine hikaye her zamanki gibi sizin kendinizi geliştirmeniz arkadaşlar. Onun haricinde şirket yöneten arkadaşlar da olabilir. Beyaz yaka olmayan, kendi şirketini yöneten arkadaşlar olabilir. Onlar da hızlı programlara girebilirler. Bir yıllık falan executive programlarına. Orada da çok ciddi bir çevre edinirsiniz kendinize. Hem o insanlarla tanışırsınız, hem iş partnerliği yapma şansınız olur. Hem de kendinize executive yönetim pozisyonunda çok değer katmış olursunuz. Kendinize yaptığınız çok değerli bir yatırım olur.